Uyandım. Saat 10. Pencerede bakacağım ne varmış. Cinecraft mı? Oo, Cinecraft açılmış. Sinema var. Sinemayı izleyeceğim. 3 TL ile mısır alacağım kendime. Merhaba. Merhaba evladım. Sinema açıldı. Oo. Patlamış mısır alıp sinemaya geçiyorum. Merhaba. Merhaba evladım. Sinema açılmış. Oo, Cinecraft mı? Evet, Cinecraft. Patlamış mısır 3 TL değil mi? Evet evladım, patlamış mısır 3 TL hem de altın. Abi bu kaç TL? 3 TL. Ver. Al sana 3 TL. Teşekkür ederim. Şimdi sinemaya geçiyorum. Merhaba. Merhaba evladım. Sinema izlemek istiyorum. Ne izleyeceksin? Bir tane Minecraft filmini seyredeceğim. Seyredebilirsin bak. Kiralandınız. Şimdi gir ve izle. Tamam, giriyorum. Hadi gireceğim gireceğim. Hadi hadi hadi. Uf. <gasps> Sinema neden bozuk? Ha, çalışıyor. Oo, vallahi çalışıyor ha. Oo, çok korkuyorum. <laughs> Patlamış mısır yemiş şöyle. Nom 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 nom. Hop be, patlamış mısır bitti. Kaçın kaçın kaç kaçın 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 kaç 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 kaç. Hayır, kaçın kaçın, çok korkuyorum. Ne oldu? Sinemada korkuyorum. Korktuysan git eve. Of, çok yoruldum. Abone olun. Şimdi like tuşu rengarenk oluyor. Arkadaşlar, yeni video kaçırmamak için abone ol, bildirim aç, yorum yap, beğen, bay bay.